Şimdi Türkiye'de birçok toplumsal kesim, birçok dezavantajlı grup bir hak mücadelesi gerçekleştirdi. Tarih boyunca bakıyorsunuz. Siyasi meselelere girmiyorum. Fakat E Y T kitlesi kadar ciddi anlamda bilinçli, dirençli ve iliklerine kadar bu hak mücadelesini özümsemiş, takibini yapan, bir araya gelen çok nadir kitle vardır. Güruh değil, bilinçsizdir güruhlar. Kitleler bilinçlidir. Benim E Y T'li kaderdaşlarım da öyle. Asla unutmadım. Heyhat, kimse bakmadı bu işlere. İşte ben dört yıldır bu bültendeyim. Beşinci yıl, yani dört yıldır sürekli haber yapıyorum. E Y T'yi diri tutuyorum. Neden? Bu araba teker çukura tümseye geldiyse bir güçle itekledim. Ama çoğu insan Ankara'ya baktı. Bürokrasinin, siyasetin alacağı pozisyona göre şimdi çıkacağı kesinleşti ya. Oo, herkesler Gönül Boran hanımefendinin, Özgür Erdursun Hoca'nın kapısını çalıyorlar. Herkes E Y T haberleri yapıyor. Sevsinler. Dört yıldır neredeydiniz? Ben dört yıldır yapıyorum. On yıldır neredeydiniz? Ankara'ya göre pozisyon almak. Ah ah. Biz yapmaya devam edeceğiz. Hadi bu soruları da sorun da görelim yiğitliğinizi. Buyurun. Temelde çıkış noktamız. Bir problemi çözerken yeni problemler, yeni mağduriyetlerin yaşanmaması, oluşturulmaması gerekiyor. Biz yaptık oldu. Seçim öncesi. Öyle mi? Hayır. E Y T kitlesi çok net söylüyor. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz Yaşar Okuyan Bey'in o kararı çıkartması, geriye dönük kanunsuzca işletilmesi. Düşünebiliyor musunuz? Geriye dönük. Hangi kanun geriye dönük işlerdi? Gelelim Yaşar Okuyan Bey'e o soruyu. Söz vermiştim. Bizde söz senet. Yaşar Bey, bizi seyreder misiniz, seyretmez misiniz bilmiyorum. Ama size arkadaşlarınız ulaştırır. Gurur duyuyorsunuz, E Y T listesini, yasasını çıkardım doksan dokuzda. Kanunsuzca kanunu geriye işlettim. Tamam. Peki ben bu kadar erken yaşta emekliliği kabul etmiyorum. Politikacı arkadaşlarınız, şu anda devleti yönetenler de dahil. Kaç yaşında emekli oldunuz? Hadi söylesenize. Bir şey söyleyeyim mi? Hepiniz kırk beş elli yaş aralığında emekli oldunuz. Sizin de kırk altı kırk yedi yaşında emeklilik hakkına kavuştuğunuzu ama E Y T'yi çıkardığınız için bir parça çekinerek ellili yaşlarda kendi dilekçenizi verdiğinizi öğrendim. Açıklayın, öğrenelim. elli bir elli ikide mi emekli oldunuz? kırk altı kırk yedide mi? Ben elli bir yaşındayım. Bir yıl daha bekleyeceğim. on bin gündür neredeyse çalışıyorum. Ya. Hadi.
E Y T direnci, toplumun iliklerine kadar işleyen bir hak mücadelesi. Gönül Boran ve arkadaşları, Berati Duruk Bey, Levent Atacan Bey müthiş bir direnç gösterdiler. En net bilgi gördünüz, Aralık ayında geliyor. Yeni yılda E Y T yasası çıkmış olacak. Bana soranlara da net cevabı verelim. Şimdi bir muamma var. Muamma nedir? Çıktığında iş öğreniyoruz ki on formül masada. Finlandiya modeli, Almanya modeli, şu bu. Sonra beşe düştü. Sonra üçe düştü. Bugün Vedat Hoca'dan öğreniyoruz ki bire düştü. Peki bu bir ne? Tek formül. Masanın üstünde teke düşen ondan bire. Yaş mı? elli yaşın altındakiler olmayacak. elli yaşın üzerine attıkça peyderpey mi olacağız? Prim günü mü? beş bin gün kadınlarda, erkeklerde yedi bin, sekiz bin, on bin nedir? Ya da maaş kesintisi mi? Bakın açık söyleyeyim. E Y T kitlesi bilinçli derken buraya bağlayacaktım. Yaşı formüle katarsanız insanlar tepki gösterecektir ve reddedecektir. Yani sekiz Eylül doksan dokuz öncesi tüm hakların devri. iki. Prim gün, sen o bu gün bu yok öyle. Kafa karışıklığı yok. Günü de çıkartın. Hele maaş kesintisi. Kuş kadar maaş alıyor insanlar. Hayatta ayakta kalmaya çalışıyorlar. Bir de maaş kesintisi mi gelecek? Bunca yıldır bedel ödemiş insanlar. Reddediyorlar. Benden duymuş olun. Soru. Doğru formül hangisi? sekiz Eylül doksan dokuz öncesindeki herkese haklarının teslim edilmesi. Şeksiz şüphesiz şu, bu, şu gerekçeler, şu clause'lar, şu S S A'lar konmadan açıklama bekliyoruz. O bir formül ne? Teke düşen formül. Bunu bekliyoruz. Lütfen yeni mağduriyetler oluşmasın ve bir şeyi yaparken birçok şeyi de bozmayalım. Biz yaptık oldu, E Y T mi çözdük işte denmesin. Çok ciddi bilinçli bir kitle var. Ben size söyleyeyim. Buyurunuz.